Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni nextsearch programımızı bilgisayarımıza kurduk. Gerçekten harika bir program. Programda neler olacak peki? Bizlere nasıl katkısı olacak ve bu programı sattığımız kişilere nasıl katkısı olacak? Bu programın özelliği Google Play Store'dan ve aynı zamanda sosyal medyadan veri toplama özelliği var. Cep telefonu toplama özelliği var. Mesela bir örnek vereyim. Sosyal medyada atıyorum herhangi bir firmanın adını yazalım. Mesela LiveGood yazdık ve e, Instagram'da LiveGood'da network marketing yapan ve Almanya'da, Almanya'nın kodu artı kırk dokuz olması lazım. Almanya'da bu işi yapan ve Instagram'da cep telefonu açık olan kişileri şu anda aramaya başlıyor. Bakın yavaş yavaş bulmaya başladı. Şu anda üç kişiyi buldu. Peki ne yapacağız? Bu kişilerin verilerini, zaten açık olan veriler bunlar. Kendileri isteyerek cep telefonlarını açık halde tutuyorlar, ulaşılabilir olmak adına. Ne yaptık şimdi? Verileri toplamaya başladık. Durduralım, yeterli şu anda. Göndericide numarayı içe aktar dediğimizde buradaki tüm cep telefonu numaralarını buraya aktardı ve biz burada istediğimiz bir notu yazarak yaptığımız işle alakalı bu kişilere bilgi vermek istiyorsak veya hangi konu hakkında bilgi vermek istiyorsak daha doğrusu buraya bilgi olarak yazıyoruz ve notumuzu WhatsApp'tan cep telefonumuzla bağlantı yaparak gönderim sağlıyoruz. Gönderimini yapıyoruz. Böylece ne olmuş oluyor? Tüm dünya avucumuzun içinde. Network marketing yapan farklı firmalarda ürün kullanıcısı olan insanlara ulaşma şansına sahip olmuş oluyoruz. Aynı zamanda bu ürünün kendisini, yani bu dijital ürünün de pazarlamasını yapıyoruz biz Next International olarak. Bu ürünü bizden satın alan, atıyorum e, güzellik salonu merkezleri olduğunu farz edelim. Bunlar ne yapacak bu salonlar? Atıyorum bir kampanyaları hakkında bulundukları lokasyonda, bulundukları şehirdeki e, insanlara topluca mesaj gönderme fırsatına, şansına sahip olmuş olacaklar. WhatsApp üzerinden gönderecekler. E, böyle bir güzelliği olacak. İşte işletmelerinin e, konumunu da atabilirler. E, resim ekleyebilirler, görsel ekleyebilirler. Böyle de avantajlar olmuş olacak. Buradan dosya ekle seçeneğinden bilgisayarımızda bulunan dosyaları da ekleyebiliyoruz. Toplu bir şekilde gönderim sağlayabiliyoruz. Gerçekten işimizi çok büyütecek güzel bir program oldu. Ee, şirket sahibimiz Mustafa Erdoğan'a da bu programı bizlerle tanıştırdığı için teşekkür ediyoruz. Ee, gücümüze güç kattı.